El Cami' Celle Celaluhu. Ayet. O gün, kıyamet günü hepinizi huzurumuzda toplayacağız. Sonra Allah'a şirk koşanlara diyeceğiz ki, nerede sizin bana şirk koştuklarınız? Manası: cem eden, toplayan ve bir araya getiren. İnsandaki tecellisi. Allah cami'dir. Bütün güzellikleri kendisinde toplayandır. Yani El Esmaul Hüsna ve bütün güzellikler Allah'a aittir. Allah zatıyla ve sıfatlarıyla, isimleriyle tecelli edip Hazreti insanı yaratmış, terkip etmiştir. İnsan ise dünyaya geldikten sonra kendisini kirletip Rabbinden yüz çevirerek karanlıkta kalabilir. Karanlıkta kalınca da kafir, müşrik veya münafık olur. Allah'ın Cami isminin üzerinde tecelli ettiği bir kul ise bütün güzelliklerin Allah'a, bütün kötülüklerin de kendi nefsine ait olduğunun farkındadır. Ve Allah'ın ona ikram etmiş olduğu isimleri, yani El Esmaül Hüsna'yı kendi üzerinde toplayıp birleştirmeye, kemale erdirmeye çalışır. Dua. Sen camisin Allah'ım, toplayansın, bir araya getirensin Allah'ım. Bize de cami isminle tecelli et Allah'ım. Bizi de toplayanlardan eyle Allah'ım. Parçayı gören değil, bütünü görenlerden eyle Allah'ım. Bizi kesrette vahdeti, vahdette kesreti müşahede edenlerden eyle Allah'ım.